Arkadaşlar selam, tekrar hoş geldiniz. Bugün yine bir ürün incelemesiyle, aslında inceleme demeyelim de hani ürün deneyim videosu diyelim. Öyle bir deneyim videosuyla karşınızdayım. Kurcalayacağımız cihaz Zoom H1n. Arkadaşlar bu hem mikrofon hem kayıtçı olarak kullanabildiğiniz güzel ve nispeten uygun fiyatlı bir alet. Nispeten diyorum çünkü bizim ülkede artık hiçbir şey uygun fiyatlı değil. Yani bu alet şu sıralarda 1500 lira fiyat bandında falan takılıyor. Yani baktığınız zaman 1500 liraya muadillerinden çok çok iyi mi? İyi. O zaman evet tamam, güzel bir fiyat bandında diyoruz ama yine de bence böyle bir cihaz için fahiş bir fiyat. Neyse, o konulara çok girmeyelim. Şimdi arkadaşlar bu cihazı kimler kullansın? Bu cihazı kısa filmle ilgilenen insanlar kullanabilir. Prodüksiyon işleriyle uğraşan insanlar kullanabilir. Yani özellikle dış seslerin kaydında çok etkili oluyor. Nedir işte bu dış sesler, ne bileyim bir kapı gıcırdaması, ayak sesi, işte su boşaltma sesi vesaire falan, böyle hani stok ses oluşturmanız için çok güzel bir cihaz. Onun dışında bazı kullanım senaryolarında mesela ben boom mikrofon olarak kullanmışlığım oldu. Taktım abi boom'un tepesine. Yukarıdan konuşmacının sesini aldım. Bebek gibi de aldı. Hiçbir sorun çıkarmadı. Bunu masa mikrofonu olarak da bu arada çok rahat kullanabilirsiniz. Yani mesela şu anda bu YouTube videosunda bunu kullanalım. Evet, mesela şu anda sesimi Zoom H1'ın kendi mikrofonundan alıyorsunuz. Bu üstündeki yan dizilmiş olan XY mikrofonlardan alıyorsunuz. 80 Hz bir low cut filtre verdim. Bir de limiter'ı açtım. Zaten limiter'ı her zaman açın yani. Limiter sesinizi patlatmaz. Güzel bir özellik. Yani bu kadar küçük bir alete konulması bence çok iyi olmuş. 80 Hz low cut'ta böyle röportajlarda, YouTube videolarınızda falan arkadaki dip sesi biraz törpüler. Tavsiye ederim. Sesinizi de bozmaz ayrıca. Cihaz MP3 ve WAV formatında kayıt alabiliyor. Bu da gayet güzel bir şey. Onun dışında mikrofonu dışarıda kullanmak isterseniz bir rüzgar filtresiyle çok rahat kullanabilirsiniz. Gayet güzel ses alıyor. El mikrofon olarak kullanmanızı çok tavsiye etmem çünkü siz mikrofona dokununca sesinizi çok fazla iletiyor yani mikrofona. Bir shock mount olmadığı için sizin mikrofona yaptığınız en ufak dokunuşlar böyle güp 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 diye sesler çıkartıyor. Şöyle göstereyim. O yüzden el mikrofonu olarak çok tavsiye etmiyorum. Bunu kullanırken dediğim gibi ya boom'da kullanacaksınız ya da böyle bir masaya vesaire bir yere koyacaksınız. Çok fazla elleşmeyeceksiniz yani bunu. Aynı zamanda farklı kullanım senaryoları olarak mesela yani kablosuz yaka mikrofonunuz yoktur. Ulan ne yapacağız diye düşünürken yaka mikrofonunuzu alırsınız. Ha, pili bitti lan ışığın. Bu kadar az mı gidiyormuş bunun pili ya? Ya şansımı baktım. Heh, oldu. Nerede kalmıştık? Evet, mesela bir kablosuz yaka mikrofonuna ihtiyacınız var ama böyle bir seçeneğiniz yok. Ne yaptınız? Yanınızda bu cihaz varsa mikrofonunuzu line-in girişinden bu cihaza bağlıyorsunuz. Daha sonra bunu cebe atıyorsunuz. Bu alet artık yaka mikrofonunuzun sesini hafıza kartına kaydetmeye başlıyor. Bu kadar basit. Alın size kablosuz yaka mikrofonu. Senkronizasyonunda Premiere, DaVinci, Final Cut artık neyi kullanıyorsanız orada İki alkış yaparak tutturursunuz. Bitti gitti. Ki aynı şekilde kablosuz bir çözüm olarak da bu mikrofonla ihtiyacınız varsa yine bu mikrofon olarak da bunu kullanabilirsiniz. İşte Rode NTG mikrofonlarınız mesela bu mikrofonlarınızı buna bağlayarak da kayıt alabilirsiniz. Yani illaki bunun mikrofonunu kullanacağız diye bir şey yok. Yani bunun içine sadece kayıt da alabilirsiniz. Zaten bu aletin asıl amacı kayıtçı. Üstüne sağ olsunlar zahmet edip bir tane mikrofon koymuşlar aslında. Ya tabii bu çok giriş seviyesi bir alet bu arada. Yani bir H6 değil. Ama baktığınız zaman fiyatına oranla gerçekten çok güzel çözümler sunuyor. Benim tek eksik olarak gördüğüm şey bir safety channel'ın olmaması. Safety channel genelde bu tarz aletlerde çok hayat kurtaran bir özelliktir. Yani eksi bilmem kaç desibellerde ne olur ne olmaz diye kendisi de bir kayıt alır ki senin kendi aldığın ses patlarsa sen safety channel'dan böyle onun kurtardığı sesi al kullan, böylece işlerin patlamasın. Yani böyle bir özellik bu tarz kayıtçılarda ben arıyorum her zaman. Olmaması tabii ki de bir eksi ama bu fiyata olmaması da birazcık normal. Ben bunu dış alanda da kullandım. Dış alan için mesela bende bir rüzgar filtresi yoktu. Şöyle bir çözüm ürettim. Benim böyle kırmızı bir pompon var. Normal her yerde bulabileceğiniz bir mikrofon süngeri bu. Buna geçiriyorum. Böyle mantar gibi bir görüntüsü oluyor ama en azından rüzgarı engellemiş oluyor. Bak, el mikrofonu olarak kullanıldığında bu şekilde kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi elinizdeki böyle ufak oynaşmalar, işte tuşların sesleri vesaire direkt iletir kendi içine. O yüzden çok sağlıklı bir çözüm olmayacaktır. Şu an sesimi Saramonic Blink 500 Pro'dan duyuyorsunuz. Şu anda da sesimi Zoom H1N'den duyuyorsunuz. Şimdi arkadaşlar biraz da dışarıya çıkalım. Dışarıdaki alan seslerini nasıl alıyor, çevresel sesleri nasıl alıyor ona bakalım. Benim evim çok böyle caddeye vesaire yakın bir yer olmadığı için çok fazla gürültünün içine giremeyeceğim. Ama en azından bir bahçede börtü böcek, kedi köpek falan bir şeyler bulursam onların sesini aldırmaya çalışacağım. Bu şekilde hem dışarıda da nasıl ses aldığının bir testini yapmış oluruz. Gidelim gelelim. Evet, burada 3-5 tane kayıt aldım. Enayi gibi kayıt düğmesine girmeyi unutmuşum. O yüzden son 20 dakikadır yaptığım çekimlerin hepsini tekrar yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi şu anda bahçeme çıktım. Önceki videolardan bilen bilir. Şöyle bir yer. En yakın caddeyle aramda şöyle bir apartman var. O yüzden cadde sesini buradan ne kadar alacak, etraftaki gürültüyü buradan ne kadar alacak hep beraber göreceğiz. Şimdi ses seviyesi gain 5'teyken bir susuyorum bakalım. Gain'i 7'ye aldım. Evet, şimdi de gain'i 10'a aldım. Şöyle etraf seslerini kaydetmek adına bir kedimi kaydetmeye çalışayım. Fincan miyavla. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Fincan. Pis, pis, pis. La gel. Şimdi mesela mutfağa girelim. Böyle su dökülme sesleri vesaire gibi sesleri nasıl aldığını size göstereyim. Videolarınızda kullanacağınız böyle tabak çanak ses kayıtları için de oldukça ideal bir çözüm. Onları da bir göstereyim. Evet, mesela şöyle bir sesi nasıl alacağına bakalım.
Gibi. Evet, şimdi ufak bir test kediyle yapacağız. Tabii o şu anda ne olduğunu pek farkında olmadığı için avel avel bakıyor. Şimdi mamayı alıyorum, bakın hareketi kesin. Arkadaşlar bu arada bu testi bilerek dış alanda yaptım. Hani dış alandaki bir doğa sesini kaydetmeye çalışırken dışarıdan alacağınız sesler de bu şekilde hani karışıyor. Evet, şu an mesela 5'te 6'da gain seviyesi. Bunu biz 8'e alalım. Şimdi biraz daha kısalım. 5'lere getirelim. Evet. Lan doydu mu lan? Ben miyim? Evet, kedi doyduğu için burada testi bitiriyoruz. Şimdi içeri geçelim ve son sözümüzü söyleyip kapanışı yapalım. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım size faydası olmuştur. Almayı düşünen kişiler olursa dediğim gibi fiyatı şu anki piyasa şartlarına göre maalesef normal kabul edilebilir. İyi bir fiyatta. Letgo'da Metgo'da ikinci eli bulursanız uygun fiyata kaçırmayın derim. Yani YouTube'la uğraşan, kısa film işleriyle uğraşan, prodüksiyondan ufak tefek uğraşan insanlar için bence çantasında olmazsa olmaz bir ürün. Çünkü at çantaya hani bir yedek mikrofonun olsun, yedek kayıtçın olsun, kablosuz bir çözümün olsun gibi çok işe yarar bir kullanım yelpazesi var. Neyse, bu arada arkadaşlar kanalın %70'i abone olmayan izleyiciymiş. Bunu da, bu acı gerçeği de sürekli görüyorum. O yüzden bana destek olmak istiyorsanız lütfen kanala abone olun, videoları beğenin ve altına yorum yapın. Açıklamaya bırakacağım Instagram adresinden beni takip ederek Instagram'dan da bana destek olabilirsiniz. Oraya da gelin, oradan da illaki bir faydanız dokunur. Aynı zamanda aklınıza takılan sorular olursa lütfen yorumlarda belirtin. Instagram'dan da sorabilirsiniz. Kafanıza göre takılın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.